4734 sayılı Kamu İhale Kanunu 26. sorumuzda devam ediyoruz. 4734'e göre ihale ilanlarında bulunması gereken zorunlu unsurlardan değildir diye bir sorumuz var. 4 tanesi bu zorunlu unsurlar arasında, bir tanesi değil. Sorumuzun cevabını verdikten sonra kanunda yazan bütün zorunlu unsurlara bakacağız. Yani biz ihale ilanına çıkarken hangi unsurlara dikkat etmemiz lazım? Hangi unsurlar zorunlu bir şekilde olması gerekiyor? Bunları tek tek inceleyeceğiz. Öncelikle A şıkkında uygulanacak ihale usulü, biliyorsunuz 3 tür ihale usulü var. Bunun olması gerekiyor. İhale ilanında bunu belirtmemiz gerekiyor. A şıkkını eliyoruz. Sözleşme türü, yani ihale ilanında bunu da belirtmemiz gerekiyor. Burada şey düşünebilirsiniz. Acaba hani sözleşme daha sonra yapılacak, bunu neden şimdiden belirtelim gibi düşünebilirsiniz. Ancak kazanan firma belli olunca ona göre yani hangi sözleşme türüne hazırlıklarını yapabilsin diye sözleşme türünün de ihale ilanından belirtmemiz gerekiyor. B şıkkında eledik. Tekliflerin geçerlilik süresi yine ihale ilanında belirtilmesi gerekiyor. Yani biz ilanı verdik. Kaç gün içinde teklif verebilirler ve bu teklif kaç gün geçerlidir? Bunu da ihale ilanında belirtmemiz gerekiyor. E şıkkında işin başlama ve bitiş tarihi. Yani biz ilanı verirken biz bu işi işte şu yılda başlatıp bu yılda bitirmek istiyoruz diye kamu kurumu olarak biz bunu da ilanda belirtmemiz gerekiyor. D şıkkına geldiğimizde sorumuzun da doğru cevabı D şıkkı. Mal alım ihalelerinde işin yapılacağı yer diyor. Mal alım ihalelerinde işin yapılacağı yer zorunlu bir unsur değil. Buna şimdi detaylarıyla bakacağız. Burada mal alım ihalelerinde, hizmet alım, hizmet işlerinde ve yapım işlerinde farklı durumlar var. Şimdi sorumuzun cevabını incelerken bunlara bakacağız. Tek tek bakalım. Kanunda yazıldığı gibi aldım, sizi şaşırtmasın diye. İhalenin yani ihale ile ilgili ihale ilanlarında bulunması gereken zorunlu unsurlar. Öncelikle idaremizin adı olacak. Hangi kamu kurumuyuz? Kamu kurumumuzun adresi, telefon numarası, faks numarası, mail adresi ve benzeri bilgiler, iletişim bilgileri bir defa ihale ilanlarında kesinlikle bulunmak zorunda. İhalemizin adı, niteliği, türü, miktarı bulunmak zorunda. Yani biz pazarlık usulüyle mi ihaleye çıkıyoruz, açık ihaleyle mi çıkıyoruz, belli istekler arasında ihale usulüyle mi çıkıyoruz? Bunu belirtmemiz gerekiyor. Diğer özelliklerini de belirtmemiz gerekiyor ve miktarını da belirtmemiz gerekiyor. Bu sorumuzun da yanlış cevap olduğu kısmında bakın gördüğünüz gibi mal alım ihalelerinde malın teslim yeri bizim için önemli. Yani zorunlu olan malın teslim yeri. Malı biz nerede teslim edeceğiz? Bizim için zorunlu olan bu.
Ancak hizmet alımı ve yapım işlerinde işin yapılacağı yer önemli. Burada bu ayrıma dikkat etmemiz lazım. Çok önemli bir ayrım. Mal alım ihalelerinde malı nerede teslim ediyorsak orası önemli, bulunması gerekiyor ilanda. Hizmet işinde, hizmet alım işinde ve yapım işinde de işin yapılacağı yer. Yani biz bina yapıyoruz bir tane. Bina yaptırıyoruz. Onun için ilana çıkıyoruz diyelim. Bu iş nerede yapılacak? Yer, konum bilgisi kesinlikle ihale ilanında bulunması gerekiyor. Hizmet işinde de yine hizmetin nerede verileceği. Burada da yer önemli oluyor. Yani hizmet işinde mantık kuralım, mantıksal düşünelim. Hizmetin nerede yapılacağı yer tabii ki çok önemli. Binanın nerede yapılacağı veya yapım işinin nerede yapılacağı tabii ki yer çok önemli. Ancak mal alım ihalelerinde yerin bir önemi yok. Yani işin yapılacağı yerin bir önemi yok. Malı biz sonuçta taşınır olarak düşünecek olursak teslim edeceğimiz yer önemli. Yani benim onu kamu kurumu olarak nerede teslim alacağım bu önemli. Yoksa onun imal edildiği, üretim yapıldığı bir yerin, işin yapılacağı yerin benim için bir önemi yok kamu kurumu olarak. Örnek verelim. Bir tane ürün düşünelim mesela. Diyelim herhangi bir şey olabilir. Bir şey mesela diyelim bir lastik diyelim. Bilmem işte Zonguldak'ta üretiliyor olsun. Örnek veriyorum. Burada işte biz kamu kurumuna diyelim lastik alıyoruz olalım. Benim hani bu lastiğin üretim yeri, üretim fabrikası Zonguldak'ta ama ben işi Ankara'da yapıyorum. Ben teslimatı Ankara'da alacağım. Benim için hani Zonguldak'ta üretildiğinin bir önemi yok. Benim için Ankara'da teslim yeri önemli. Yani mal alım ihalelerinde bu önemli. Bunu özellikle açıkladığımı düşünüyorum. Bu ayrıma dikkat edelim. Diğer ihale ilanlarında bulunması gereken zorunlu hususlara bakacak olursak, ihale konusu işe başlama ve bitirme tarihi, yani işe biz bu tarihte başlayacağız, bu tarihte bitireceğiz diye bir öngörüde bulunmamız gerekiyor. Bunu da ilanda yer vermemiz gerekiyor. Uygulanacak ihale usulü, ihaleye katılabilme şartları ve istenilen belgelerin neler olduğu hepsi ihale ilanında bulunması gerekiyor. Yeterlik değerlendirilmesinde uygulanacak kriterler, yani firmalar bu ilana başvurduğu zaman biz kamu kurumu olarak neleri yeterlik değerlendirmesinde kriter olarak alacağımızı belirtmemiz gerekiyor. İhalenin sadece yerli isteklere açık olup olmadığını belirtmemiz gerekiyor ve yerli istekler lehine fiyat avantajı uygulanıp uygulanmayacağını burada belirtmemiz gerekiyor. Çünkü birçok ihalede bu böyle oluyor. Yerli isteklilere örneğin %5, %10 gibi daha bir fiyat avantajı sağlıyoruz. Kamu kurumları olarak bunu yapıyoruz. Bunu da eğer sağlıyorsak, böyle bir imkan veriyorsak bunu da ilanda belirtmemiz gerekiyor.
İhalenin ihale dokümanının nerede görülebileceği ve hangi bedelle alınacağı. İşte artık EKAP çok gelişti, çok yaygınlaştı. Artık birçok ihale EKAP'tan yürüyor. Ancak hani kamu ihale bültenleri aracılığıyla hala devam eden ihaleler var. Tam anlamıyla bir elektronik ihaleye henüz geçilmedi. Kısım kısım geçiliyor, yavaş yavaş geçiliyor. Burada nerede görülebileceği, ilana nereden ulaşabilecekleri bunları da belirtmemiz gerekiyor ve hangi bedelle satın alınacağı da yine ilanda belirtilmesi gerekiyor. İhalenin nerede, hangi tarih ve saatte yapılacağı belirtilmesi gerekiyor. Olmazsa olmaz zorunlu bir unsur. Hangi ilde, hangi binada, hangi adreste ve işte hangi tarihte, hangi saatte belirtilmesi gerekiyor. Yoksa örneğin bir bakanlığı düşünelim, il teşkilatı olan bir bakanlığı düşünelim. Diyelim Milli Eğitim Bakanlığı'nı düşünelim. Milli Eğitim Bakanlığı bir ihale yapıyor diyelim. Ancak işte Eskişehir İl Müdürlüğü de olabilir. Hani farklı bir il müdürlüğü de olabilir. O yüzden hani burada Milli Eğitim Bakanlığı olarak ihaleyi yaparken işte Eskişehir İl Müdürlüğü bir ihaleye çıkıyor olabilir. Eskişehir İl Müdürlüğü ihaleye çıktığı zaman adresini de Eskişehir İl Müdürlüğü'nde hangi binada, hangi tarihte, hangi saatte olduğunu belirtmesi gerekiyor. Yoksa Milli Eğitim Bakanlığı Eskişehir İl Müdürlüğü yazarsa, İl Milli Eğitim Müdürlüğü yazarsa biz kamu kurumları, firmaları yanıltabilir. Burada hani o yüzden hangi ilde yapıldığını belirtmesi gerekiyor. Yoksa kurumun adı sadece yeterli değil yani. Bunu ifade etmek istedim. Tekliflerin ihale saatine kadar nereye verileceği. Biliyorsunuz hani firmalar ilandan alıyor, dokümanlarını hazırlıyor, indiriyor dokümanları, teklif dosyasını hazırlıyor ve götürüp bir yere teslim ediyor. Bu teslim ettiği yerin nere olduğunu da belirtmemiz gerekiyor ihale ilanında. Teklif ve sözleşme türü, bunları da belirtmemiz gerekiyor. Sözleşme türü özellikle önemli. Neden önemli? Hangi tip sözleşme yapacağımız, yani ihale ilanı sonuçlandığında hangi tip sözleşme yapacağımızı ihale ilanında belirtmemiz gerekiyor. Teklif edilen bedelin %3'ünden az olmamak üzere isteklice belirlenecek tutarda geçici teminat verileceği. Biliyorsunuz hani geçici teminat oranımız %3. Kamu kurumu %3 oranında geçici teminat alacağını belirtmesi gerekiyor ve firmalarda teklif verirken, bu ilana göre teklif verirken, dosyasını hazırlarken geçici teminat mektubu eklemek durumunda. Bu dosyaya işte bankaya tutarı yatırıp ya da işte herhangi bir şekilde yatırıp onun makbuzunu, belgesini her neyse teklif dosyasına koyması gerekiyor firmaların da. Yani bizim de bunu ilanda belirtmemiz gerekiyor. Bir nevi hatırlatma babında belirtmemiz gerekiyor. Çünkü geçici teminat alınmayan bazı ihale türleri de var. Yani ihalelerin bazılarında. O yüzden ilanda belirtmemiz gerekiyor.
Tekliflerin geçerlilik süresi, teklifler ne zamana kadar geçerli, ihale ilanı süresi, bu anlamda ihale ilanından sonra ne kadar geçerli olacağına dair bunu da belirtmemiz gerekiyor. İhaleye konsorsiyumların teklif verip veremeyeceğini de burada belirtmemiz gerekiyor. İhaleye konsorsiyumlar girebilir veya giremez diye bir ifade eklememiz gerekiyor. Bu şekilde ihale ilanlarında bulunması gereken zorunlu hususlara bakmış olduk. Bunları hepsine tek tek dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ihale dosyası hazırlayan, ihale ilanına çıkan birimlerde çalışanların bunları tek tek okuması ve yorumlaması gerekiyor. Bu kurumdan kuruma belgelerde değişiklikler olabilir. Daha fazla bunlar haricinde belgeler de yüklenebilir. Bu yüzden hani kurumdan kuruma farklılık da gösterebilir bazı şeyler. Bu yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Çok önemli bir konu. Çünkü ihale ilanında bir hata yaptığınız zaman ihaleyi iptal etmek durumunda da kalabilirsiniz. Basit, çok basit bir hatadan bile ihale iptal olabilir. Tekrar süresini bekleyip tekrar ilana çıkmanız gerekebilir. Kamu kurumu olarak süreci uzatmış olursunuz. O yüzden önemli bir husus. Sorumuzun doğru cevabı mal alım ihalelerinde işin yapılacağı yer değil, işin teslim edileceği yer önemli. Ancak hizmet alım ihalelerinde ve yapım işi ihalelerinde işin yapılacağı yer önemli diyoruz. Bu ayrıma dikkat ediyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı.